Merhaba arkadaşlar, yeni bir Sıra Sizde sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikteyim. Burada dört bin bölü üç bini nasıl sadeleştirebiliriz? Şöyle sadeleştirebiliriz. Pratiklik açısından kısa yoldan pay kısmında ne kadar sıfır varsa payda kısmında da o kadar sıfırı silip sadeleştirmeyi bu şekilde tamamlayabiliriz. Peki bu sıfırları nasıl siliyoruz? Niye siliyoruz? Hangi sebeple siliyoruz? Şu sebeple siliyoruz. Bir önceki Sıra Sizde altıncı sorusundaki sadeleştirmeler kısmında hem pay kısmını hem de payda kısmını aynı sayıya bölüyorduk ya hani büyük sayıları göremediğimiz zaman. İşte burada da tıpkı aynı şey geçerli. Burada arkadaşlar hem dört bini hem üç bini bakıyorum acaba niye bölebilirim? Bakıyorum sonunda sıfırlar var dört ve üçün sağ tarafında sıfırlar var. O zaman ben bunu diyorum ki hem dört bini hem üç bini ben aslında ona bölebilirim. ona bölmek demek bu sayılardan birer sıfırın silinmesi demek. Kaldı geriye elimde dört yüz bölü üç yüz. Aynı şekilde yine onar onar da sadeleştirebilirim. Yüzer yüzer de sadeleştirebilirim. Hem paydan hem paydadan iki sıfır silip kurtulabilirim. Ya da sol taraftaki gibi bölme işlemi yapıp sadeleştirme yapmam da direkt e, başta söylediğim gibi pay kısmında kaç sıfır varsa payda kısmında da o kadar sıfırı silerek ben kısa yoldan dört bölü üç sonucuna ulaşabilirim arkadaşlar. Eğer pay ve paydada sayıların sonlarında sıfırlar varsa bölmedeki gibi tıpkı bakkal bölmesindeki gibi ilk önce o sıfırları sadeleştirerek işe başlarsanız belki de sayılar bizim hiç tahmin edemediğimiz şekilde küçülecektir ve bölme işlemimiz daha da kolaylaşacaktır. Sadeleşme daha da kolaylaşacaktır. Bu Sıra Sizde sorusunun çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki Sıra Sizde sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.